Evet, herkese selamlar arkadaşlar, nasılsınız gençler? Selamun aleyküm. Arkadaşlar öncelikle neden bir haftadır video gelmiyor? Neden bir haftadır video gelmiyor? Evet, güzel soru. Arkadaşlar şimdi en son arkadaşlarımla vs atmış videosu çekmişiz ve iki görüntülenme olmuş. Ama diğerlerine baktığımızda 6 görüntülenme veya mesela 5 Mart 2020 mesela bak size şuradan çizeceğim. 2021'de çektiğim video, 5 Mart'ta çektiğim video 205 görüntülenme olmuş. Diğeri de 22 görüntülenme falan filan arkadaşlar. O değil de en son arkadaşımla vs attık videosundan sonra bir haftadır ben video atamıyorum. Gördüğünüz üzere en son bir hafta önce yazıyor zaten şurada. Oraya işaretledim. Arkadaşlar yani yoğunum. İşlerim oluyor. Dersim var yani. Cumartesi pazar günü dersim yoktu da. Ama yarın söz video gelecek. Daha ne diyeyim bilmiyorum. Arkadaşlar konuşmam bu kadardı. Arkadaşlar ama yoğunum. Bundan sonra gelecek her gün video. Yani atmaya çalışacağım. Sizler için çekmeye çalışacağım. Ama yarın gelecek. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun.